Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kanal yedi ekranlarını süsleyen, reytingleri tavan yapan Emanet dizisinde yeni gelişmeler yaşanacak. Seher'le Yaman'ın arasındaki bu soğukluğun ne zaman biteceği seyircileri merak konusu. Fakat Yaman Seher'i affedecek gibi gözükmüyor. Yaman bile Seher'in çok üzüldüğünün farkında. Fakat Yaman Seher'e çok kırgın. Peki siz dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Dizi hakkında düşündüklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Güle güle.